Merhabalar, bu videoda sizlerle birlikte Pinoo ile mesafe sensörü kullanımını öğreneceğiz. Mesafe sensörü bağlantısını ve kodlamasını doğru yaptığınız takdirde 2 ila 400 cm arasındaki uzaklığı sağlıklı bir şekilde ölçebilen bir sensördür. Sensörümüzü daha yakından inceleyecek olursak, sensörün üzerinde verici ve alıcı olmak üzere iki kısım bulunmaktadır. Vericiden gönderilen ses dalgaları karşısındaki herhangi bir nesneye çarpar ve yansır. Yansıyan ses dalgası alıcı tarafından yakalanır. İşte bu arada geçen sürede hesaplandığında bizlere uzaklığı vermiş olur. Şimdi hemen sensörümüzün bağlantısına geçelim. Ardından kodlayarak nasıl çalıştığını görelim. Elimizde tabii ki Pinoo kontrol kartımız var. Pinoo mesafe sensörümüz var. Mesafe sensöründen aldığımız değerler sonucunda bir buzzer öttürmek istiyoruz. Buzzer'dan bir ses çıkarmak istiyoruz. Bu nedenle buzzer modülümüz var. Sensör ve modülümüzü Pinoo kontrol karta bağlarken kullanacağımız bağlantı kablolarımız, Pinoo ile bilgisayar arasındaki bağlantıyı kurarken kullanacağımız USB kablomuz var. Ayrıca kodları Pinoo kontrol karta yükledikten sonra bilgisayardan bağımsız çalıştırmak istersek diye 9 volt pilimiz ve pil şapkamız da yanımızda. Şimdi mesafe sensörümüzü alalım. Mesafe sensörümüzün sensör kartı üzerinde mor yeşil renkte bir etiket bulunuyor. Bu Pinoo kontrol kartı üzerinde mor yeşil renkli etiketli kapılardan, yani 5 veya 6 numaralı kapılardan bir tanesine bağlantı yapabileceğim anlamına geliyor. Hemen kablosunu aldım. Şöyle 5 numaralı kapıya bağlantı yapalım. 5 numaralı kapıya bağlantı yaptık ama bunu kodlarken 5 olarak kodlamayacağız. Hemen önünde D9 ve D8 yazıyor. Yani dijital 8 ve 9 kapılarına bağlamış olduk ultrasonik mesafe sensörümüzü. Şimdi hemen buzzer'ımı alıyorum. Buzzer modülümde yine mor kapılardan bir tanesine bağlayacağım. Dijital bir modül olduğu için mor kapılara bağlıyoruz. Gelelim 1 numaralı kapıya bağlayalım. Yine bunu kodlarken 1 diye değil, önünde hemen D2 yazdığı için dijital 2 olarak kodlayacağız. Buna dikkat edelim. Şimdi USB kablomu alıyorum. Pinoo kontrol kartımı bilgisayara bağlayacağım. Pinoo kontrol kartımı kodlayabilmek için bilgisayardan Arduino programını açıyorum. Programı açtığımızda araçlar kısmına gelip Kart olarak Arduino Nano'yu seçmemiz gerekiyor. İşlemcide doğru işlemciyi seçtiğimizden emin olup port üzerinden de seri portu bağlamamız gerekiyor. Ardından kod yazmaya hazır hale geliyor. Program üzerinde bizi Setup ve Loop olmak üzere iki kısım karşılıyor. Setup kısmında biz hangi pinlerin giriş, hangi pinlerin çıkış olduğu ile ilgili gerekli ayarlamaları yapıyoruz. Program çalıştırıldığında Pinoo kontrol kartı ilk olarak Setup kısmını okur ve burayı yalnızca bir kez çalıştırır. Ardından Loop kısmını okumaya geçer. Loop kısmında ise biz döngüye girmesini istediğimiz kodları yazıyoruz ve bu döngü sonsuza kadar çalışıyor. Şimdi hemen burayı kapatmak istiyorum. Mesafe sensörünün kodları biraz uzun. O yüzden üzerinden sizlere anlatarak açıklamak istiyorum. Şimdi ilk olarak şöyle mesafe sensörümüzü de elimize alalım. Ne demiştik? Mesafe sensörümüzün üzerinde verici ve alıcı olmak üzere iki kısım bulunuyor. Bunlardan biri trig gönderen, ses dalgası gönderen. Echo ise alıcı, yani ses dalgasını alan pin. İlk olarak bunların bir tanımlamasını yapmam gerekiyor. En başa gittim. Integer veri tipinde trig pin ve echo pin diye tanımlama yaptım. Trig pinim 9 numaralı pinde, echo pinim ise 8 numaralı pinde. Zaten 5 numaralı kapıda D8 ve D9 yazıyordu. Şimdi mesafe sensörümün ilk önce ses dalgası göndermesi gerekiyor. Yani trig pin ile ses dalgası gönderecek. Ardından echo pin ile okuma yapacak. Bu nedenle her zaman trig echo'dan daha büyük bir pine bağlı olacak. Bu ayarlamaları yaparken buna dikkat etmeyi unutmayalım. Ardından süre ve mesafe diye bir değişken oluşturuyorum. Arada geçen süre mesafe cinsinden bizlere verilecek bu ayarlamaları yapabilmemiz için süre ve mesafe adında da iki değişken oluşturuyorum. Şimdi setup kısmına geldim. Setup kısmında ne demiştik? Hangi pinlerin giriş, hangi pinlerin çıkış olduğu ile ilgili gerekli ayarlamalar yapmak gerekiyor. Trig pini ses dalgası gönderdiği için, bir çıkış verdiği için trig pini output olarak pin mode komutuyla hemen ayarladık. Ardından yine pin mode komutuyla echo pininde giriş pini olduğu için, dışarıdan gelen ses dalgasının okumasını yaptığı için input olarak ayarladık. Ardından bir serial okuma yapacağız. Seri port ekranında bir mesafe sensörümüzden gelen değerleri göstermek istiyorum. Bunun için de serial begin komutuyla seri port ekranında okuma başlatıyoruz. Haberleşmemiz 9600. Bu bilgisayar ve Arduino haberleşmesiyle ilgiliydi. Farklı bir haberleşmede kullanabilirsiniz. Tabii ki Arduino'nuza ve bilgisayarınızın haberleşme hızına dikkat ederek.
Şimdi hemen loop kısmına gelelim. Döngüde neler yapılacak, hangi kodlara ihtiyacımız var, bunlara bakalım. Öncelikle digital write komutuyla trig pinimizi low yapıyoruz. High ve low komutunu hatırlarsınız. LED'lerde LED yakarken de kullanmıştık en başta. High komutu enerji ver demek, low komutu ise enerjiyi kes demek. Önce trig pininden ses dalgasının gönderimini durdurmamız gerekiyor. Çünkü sıfırdan başlatıp arada geçen süreyi hesaplatmak için, doğru bir şekilde hesaplatmak için ilk olarak trig pinini pasif hale getiriyoruz. Pasif hale getirdikten sonra delay komutuyla, delay microseconds komutuyla 5 mikrosaniye bekletiyoruz. Pasif halde kaldı trig pinimizden ses dalgası gönderilmiyor. Ardından tekrar digital write komutuyla trig pinini high yapıp enerji veriyoruz ve açıyoruz aslında. Trig pininden diyoruz ki bir ses dalgası gönder. Ses dalgasını da gönderdikten sonra 10 mikrosaniye bekletiyoruz. Ardından digital write trig pin low komutuyla yine pasif hale getiriyoruz trig pinini. Ve sonra süre diye bir değişken oluşturmuştuk yukarıda. Diyoruz ki echo pinini yüksek yap. Echo pinini aktifleştir. Ve echo pini ile yaptığın okumayı sürenin içerisine ata. Şimdi trig pini ile ses dalgası gönderildi. Echo pini ile o geri çarpıp gelen ses dalgası okundu. Arada geçen zaman süre dediğimiz değişkenin içerisine atıldı. Daha sonra bu süreyi mesafeye nasıl çevireceğiz? Bunun için mesafe değişkeni de oluşturmuştuk. Diyoruz ki biz arada geçen bu zamanı, bu süreyi oda sıcaklığına bölersek, bu standart bir değer, 29.1'e bölüyoruz oda sıcaklığına. Ardından bir de 2'ye bölüyoruz. Neden 2'ye bölüyoruz? Çünkü ses dalgasının bir gidişi, bir de oradan dönüşü var. Bu nedenle 2'ye bölmemiz gerekiyor. 2'ye böldüğümüzde de arada geçen süre mesafe cinsinden hesaplanmış oluyor. Artık mesafe ölçüldü ve mesafe değişkeninin içerisine aktarıldı. Biz bu mesafeyi istediğimiz yerde kullanabiliriz. Şimdi seri port ekranına yazdıracağız. Mesafeyi doğru ölçüyor mu ona bakacağız. Seri porta yazdırmak için de ne yapıyoruz? Önce serial print ile ben bir uzaklık kelimesini yazdırdım daha böyle güzel görelim diye. Bunu yazmak zorunda değilsiniz. Sadece yapacağımız şey aslında serial.print parantez içerisinde mesafe yazıp noktalı virgül bırakmak. Ardından bir de santim yazdık. Şimdi yükleme yapacağım Pinoo kontrol kartıma. Yükleme simgesine tıkladım, butonuna tıkladım.
Yükleme tamamlandı yazısı geldi. Artık seri port ekranımı açabilirim. Aslında şu anda da bir okuma yapıyor. Ama bizim görebilmemiz için seri port ekranını açmam gerekiyor. Evet, şu anda uzaklığı ölçmeye başladım. Elimi yaklaştırdığımda uzaklığın azaldığını görebiliyorsunuz. Şu anda hayal edin, ses dalgasının trig pininden çıkıp önündeki nesneye çarptığını ve ardından yansıyan ses dalgasının eko tarafından yakalandığını hayal edin. Bu şekilde çalışma mantığını daha net anlayabileceksiniz. Evet, çok güzel bir şekilde okumamızı yaptı. Mesafe sensöründen okuma yapmak bu kadar kolay. Şimdi okuma yapmışken bir de mesafeye göre buzzer'ımızdan sesli bir uyarı alalım. Bunun için de ilk olarak bir buzzer pinimi tanımlamam gerekiyor. Hemen en üst satırlara doğru çıktım. Tanımlama yaptığım satırların altına integer buzzer diye bir tanımlama yapıyorum. Eşittir diyorum. Hangi dijital pine takmıştım? 1 numaralı kapıdaydı. Hemen karşısına D2 yazıyor. Yani 2 numaralı dijital pinde. Hemen 2 yazdım. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi setup kısmında buzzer'ımın giriş pinimi, çıkış pinimi olup olmadığını belirtmem gerekiyor. Bunu da hemen pin mode komutuyla yapıyorum. Parantezimi açtım. Buzzer diyorum. Virgülü koydum. Buzzer sesli bir uyarı dışarıya doğru sesli bir uyarı verdiği için ne oluyor? Output oluyor. Hemen output yazıyorum. Parantezimi kapatıp noktalı virgülünü koydum. Şimdi loop kısmına, yani döngü kısmına geliyorum. Şöyle en aşağıya yazmaya başlayalım. Burada yapmamız gereken şey şu. Mesafeden aldığımız değere göre buzzer'ı açacağız ya da kapatacağız. Eğer mesafe sensöründen gelen değer 10'dan küçükse buzzer'ımız bir ses çıkarsın. 10'dan küçük değilse buzzer'ımız ses çıkarmasın. Yazdırmak istediğimiz kod bu. Bunu da if else komutlarıyla yapıyorduk. Hemen if yazdım. Hemen parantez içerisine koşulumu yazıyorum. Koşulum neydi? Mesafe 10'dan küçükse, küçük eşittir diyebiliriz. 10'dan küçükse. Koşulumu yazdıktan sonra süslü parantez açmam gerekiyor. Hatta süslü parantez açmışken bir de kapatalım. Sonra kapatmayı unutmayalım. Başımıza dert açmasın. Araya da ne yaptırmak istediysem onu yazıyorum. Buzzer'ı açmanın farklı yolları vardı. Digital write komutuyla yüksek düşük, yani high low komutuyla yüksek ya da düşük yapabiliyordum. Eğer ton vermek istiyorsanız da Ton yazıp parantez açıp buzzer'a verdiğiniz ismi yazmanız lazım. Biz direkt buzzer ismini vermiştik. Ve virgül koyup hangi tonda çalmasını istiyorsak şöyle 300 tonunda çalsın. O tonu yazıyoruz. Sonuna noktalı virgül ekledim. Şimdi mesafe ondan küçük değilse ne yapacak onu yazacağım. Süslü parantezin altına indim. Şöyle şuradan. Buraya da else diyorum. Ne yaptırmak istiyorsam onları yine süslü parantezimi açıp kapatalım. İçine yazıyorum. Burada da buzzer'ın çalmamasını istiyorum. Bunun için de no tone yazmam lazım. Parantezimi açtım. Buzzer yazdım. Ve parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgülümü koymayı da unutmuyorum. Şimdi yine bir yükleme yapalım. Yükleme tamamlandı. Seri port ekranımı açıyorum. Bir kontrol de sağlayacağım oradan. Şu an mesafeden gelen değer 10'dan büyük. Mesafeden gelen değer 10'dan küçük olduğunda buzzer'dan sesli bir uyarı çıkıyor. Bu şekilde mesafeye bağlı olarak sesli uyarı veren bir sistem geliştirmiş olduk. Şöyle mesafeyi uzağa koyalım. Seri port ekranımı kapattım. USB kablomu çıkartıyorum. Pille çalıştırıp onu da göstermek istiyorum sizlere. Hemen Pinoo kontrol kartı üzerindeki güç girişinden pilimi taktım. Açma kapama anahtarı 10 kısmında olacak. Onu unutmuyoruz. Evet, bu şekilde kodum tamamen, evet, kodlarım doğru bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi Pinoo ile mesafe sensörünü kullanmak oldukça kolay. Sizler de mesafe sensörünü kullanarak park sensörü, bariyer, akıllı çöp kovası, boy ölçer gibi birçok farklı proje geliştirebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.